Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle kavurmalı pilav yapacağız. Burada etim var arkadaşlar. Şöyle doğranmış. Biraz düdüklüde haşladım. Ondan sonra tencereme boşalttım. Burada da biraz kavuracağım. Şöyle çok az suyu kaldı. Kendi kendine suyunu iyice çekecek. Burada da pirinçlerimi kavuracağım. Biraz şöyle sıvı yağ aldım. Burada da yoğurt çorbam var arkadaşlar. Yağım ısındı. Şöyle. Yine unutmuşum düğmeye basmayı arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir adet soğan doğradım. Soğanları etimin içine koydum böyle. Etim suyunu çeksin iyice. Burada da pirincimi biraz kavurduktan sonra yarım çorba kaşığı tereyağı koydum. Onu da güzelce kavuruyorum. Tereyağı baştan koymuyorum çünkü çok çabuk yandığı için tereyağı. Pirinçleri biraz kavuruyorum, ondan sonra gördüğünüz gibi pirinçlerim iyice kavruldu. Şöyle kenara alayım. Kamerayı ayarladım da.
Güzelce kavruldu etlerim. Şimdi ben bunlardan biraz ayıracağım. Yarın kızıma şöyle kavurmalı yumurta yapacağım. Hem çok pilavın üzerine. Biraz yağını alayım. Şöyle çok az karabiber. Kekik. Şöyle biraz karıştırayım. Şöyle üzerine sıcak suyumu gezdiriyorum.
Biraz daha koyayım. Ölçüsüz yapıyorum arkadaşlar. Pilavın üzerine geçecek kadar su koyuyorum. Şöyle ağzını kapatayım. Altında kıstım zaten. Suyunu çekince yine görüşürüz. Gördüğünüz gibi suyunu iyice çekti arkadaşlar. Ağzını kapatıyorum. Altını da kapatıyorum. Biraz dinlenmeye bırakayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pilavım dinlendi. Böyle oldu. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Aa, çok ileri çekmişim.